Oldu bugün hastanede bu arada? Kadın sonra sorun çıkarmadı değil mi?
Çıkaracak da ben müsaade etmedim. Ama sen haklıymışsın ha. Kadın bayağı dolandırıcı. Biraz para verdim gitti.
Ya çok çoğaldı böyle tipler ya. Vallahi billahi. Dikkatli olmak lazım abi. Bak yarın açılış var şimdi, gelirler para sızdırmaya falan çalışırlar. Olay çıkarırlar falan.
Aa, yok yok yok. Kadının bütün kontrolleri yapıldı zaten. Sapasağlam ya. İstese de olay çıkaramaz yani.
Evlat.
Şefim.
Bak bakalım tadına. En sevdiğin yemeği getirdim.
Kıymalı pide mi o? Gelsene.
Müdürüm, bu delikanlı var ya, New York'ta benim dükkana gelip ikide bir de kıymalı pide, kıymalı pide diye tuttururdu. <laughs> İşin başımdan aşkın olsun bir köşeye oturur çıtını çıkarmadan beklerdi. Bana mısın demezdi.
E iyi bir şey istiyorsan beklemesini de bileceksin. Öyle mi? Sen öğrettin bunu bana. Ha?
Çok sabırsız adamdım be. Çok. Ama böyle işte. İnsan usul usul pişiyor bu hayatta.
Şimdi ben normalde kıymalı pideye hayır demem. Ama Türkan anne beni yemeğe bekliyor. Ya çok da, abi çok güzel kokuyor, dayanamayacağım ben. Berk.
Hadi abi artık.
<laughs> Hadi hadi.
Bunu senden başka kimse yapamaz. Gerçekten. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Bak nereden nereye? O günlerde anlattığım bütün hayallerini gerçek kıldın ya. Helal olsun sana be evlat.
Daha gidecek çok yolumuz var şefim.
Evelallah. Hepsini de gideceksin. Önemli olan o yolları kiminle yürüdüğün. Yol arkadaşı mühimdir evlat. Seni selamete de çıkarır, batağa da çeker.